Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sevilen oyuncu Yılmaz Erdoğan hakkında çıkan yeni haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Yılmaz Erdoğan İnci Taneleri dizisiyle ekranlara geri dönüyor ve bu durumda izleyicileri de şaşırtacağı benziyor. Bu öykü insanları birbirine bağlayan pamuk ipliği üzerine inci ne kadar değerli, iplik o kadar ince. Yılmaz Erdoğan'ın kaleminden böyle başlayan hikaye çok yakında İnci Taneleri ismiyle de izleyici karşısına çıkacak. İki yıl boyunca özverili bir hazırlık sonucu ortaya çıkan İnci Taneleri, insanları birbirine bağlayan pamuk ipliği üzerine bir hikayeyi seyirciyle buluşturacak. İnci Taneleri ile yıllar sonra ekranlara geri dönen Yılmaz Erdoğan, dizinin senaryosunu üstlendi. Aynı zamanda dizide yıllar sonra cezaevinden çıkan Azem Yücedağ isimli karaktere de hayat verecek. Yıllar sonra cezaevinden çıkan Azem Yücedağ kaybettiklerini bulabilecek mi? Acılarla dolu geçmişi, taşıdığı büyük bir sır ve sırtında hayatın yüküyle umudun peşinden koşan Azem, kolyesinden kopmuş, dağılmış inci tanelerini tekrar toplayabilecek mi? B K M yapım imzalı İnci Taneleri dizisinin oyuncu kadrosunda Yılmaz Erdoğan, Hazar Ergüçlü, Selma Ergeç, Kubilay Aka, Güven Kıranç ve Yasemin Baştan gibi güçlü isimler de yer alıyor. İnci Taneleri dizisinin yönetmen koltuğunda ise Şenol Sönmez oturacak. İnsana dokunan hikayesiyle izleyiciyle buluşacak İnci Taneleri'nin yakında Kanal D'de yayınlanacağı da gelen bilgiler arasında. Yılmaz Erdoğan'ın yeni hikayesiyle televizyonda yer alması da izleyici, izleyiciyi şaşırtacağı ve sevindireceği, sevindireceğe benziyor. Umarım izleyiciler de bu diziyi beğenir ve reytinglerde istenilen başarıyı elde eder. Yılmaz Erdoğan hakkında yeni çıkan haberlerden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için de çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.